Uşak'taki Ulubey Kanyonu yetmiş yedi kilometrelik uzunluğu, yüz yetmiş metreyi bulan derinliği ve beş yüz metre genişliğiyle dünyanın en büyük kanyonları arasında yer alıyor. Ziyaretçiler kanyon manzarasını yüz yirmi beş metre yükseklikteki cam terastan izleyebiliyor. Zipline, tırmanma duvarı, dev salıncak, ters ev ve bungalov evlerle yürüyüş ve bisiklet yolları da kanyona ayrı bir cazibe katıyor. Ulubey Kaymakamlığı, kanyonun tamamının keşfedilebilmesi için cam teras bölgesine simülasyon merkezi kurdu. Aksiyon dronları ve çeşitli kameralarla çekilen görüntüler üç boyutlu gözlükle izlenebiliyor. Özel cihazsa görüntü akışına göre hareket ederek uçuş hissi yaratıyor. Kaymakam İbrahim Coşkun Aslan, kanyonun tarihi ve doğal güzelliklerinin öne çıkarılması için projelerin sürdüğünü belirtti.
Biz bu kanyonu misafirlerin algısına da bu kadar e, ufak bir alan indirgemek istemiyoruz. Biz kanyonun tamamını göstermek istiyoruz. E, bunu yaparken de özellikle gelen misafirlere bazı saklı güzelliklerimiz, gizli güzelliklerimiz var. Bunların ön plana çıkartılmasını istiyoruz. Şimdi yeni tesislerimiz olacak. Evet, sıcak hava balonudur, paramotordur, işte bir hayvan parkımız olacak, e, simülasyon merkezimiz olacak, bir kaydırak projesi üzerinde çalışıyoruz şu anda. Onlar olacak. Bizim amacımız altı yüz bin, altı yüz elli bin bandını geçmek ama e, yapılan çalışmalarla inşallah çok daha fazlasını da elde edebileceğimizi düşünüyoruz.